Merhabalar, bu videomda size transabdominal serklaj ile ilgili merak ettiğiniz hususları anlatmaya çalışacağım. Aslında daha evvelki videolarda işlemi anlattık ama hep sizlerden gelen bazı sorular oluyor. Onları mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışalım. Özellikle hastalar birinci olarak şunu soruyor. Hocam biz transabdominal serklaj yaptıktan sonra acaba tüp bebekle gebe kalmamızda bir sakınca var mı? Neden dolayı önemli bu? Transabdominal serklajla rahim ağzını iyice kapattığımız için acaba bu embriyo transfer kateteri buradan giriyor mu? Embriyo transferi gerçekleşebilir mi? Evet, pek çok hastamızda transabdominal serklaj sonrasında tüp bebek yöntemiyle gebe kalabiliyorlar. Hiçbir problem olmuyor. Bir başka soru, transabdominal serklajdan sonra ne kadar beklemek gerekli? Biz hastaların 2 defa adet görmesini bekliyoruz. Yani 2 ay adet gördükten sonra bir kontrol sonrasında gebe kalmakta problem yok. Bir başka soru, acaba biz abdominal serklaj olduktan sonra normal doğurabilir miyiz? Maalesef doğum şansımız yok. Çünkü tamamıyla rahmi yukarıdan kapadığımız için bu hastalarda sezeryanla doğum yaptırmak gerekebiliyor. Bir başka soru da merak edilen şeylerden bir tanesi, acaba sonraki gebelikte kalıyor mu? Yerinde kalsa bir şey olur mu? Aslında bu inert, yani doğal bir madde, vücuda bir zarar vermiyor, bir reaksiyon yapmıyor. O yüzden sezeryan sırasında çoğunlukla biz serklaj ipini eğer çıkartabilirsek çıkıyoruz ama çoğunlukla çıkmıyor, yerinde kalıyor. Yerinde kalmasının hiçbir zararı yok. Hatta Türkiye'deki pek çok hastamızda da aynı serklaj ipiyle ve aynı serklaj işlemiyle ondan sonraki gebeliklere devam eden ve sağlıklı gebelikleri devam eden hastalarımız oluyor. Merak ettiklerinizden bir başkası da transabdominal serklajla acaba enfeksiyonu nasıl ekarte ediyorsunuz? Biz genelde bu hastalarda enfeksiyonu endometriyal biyopsi yöntemiyle ve endometriyal biyopsi yaparak CD138 hücrelerine bakarak patolojik olarak rahmin içerisini değerlendirerek ekarte ediyoruz. En zor hasta grubu nedir? En zor hasta grubu genellikle konizasyon yapılıp rahim ağzı kanseri nedeniyle rahim ağzı tamamıyla çıkartılan hastalar. Çünkü bunlarda bazen serklaj ipi kalsa bile, açılmasa bile enfeksiyon nedeniyle problemler, riskler yaşanabiliyor. O yüzden bu hastaları da gebe kalmadan evvel muhakkak endometriyal biyopsi işlemiyle enfeksiyonu tanı koymak ve gerekli durumlarda 2 hafta hatta 3 haftaya varan antibiyotik tedavileri gerekiyor ki gebelikte şansımız daha yüksek olsun. Ben size kısaca merak ettiğiniz konuları cevaplamaya çalıştım transabdominal serklajla ilgili olarak.